teşekkür ederim bu jestiniz için. Hazal Hanım adına üflüyorum. Haftaya da benim doğum günüm. Evet abi. Dileği de abi. adına tutalım. Bir büyüğünü bir zahmet <laughs> getirirse. Erken, erken, erken oldu ya biraz o yüzden. Çok naziksiniz eyvallah. Şey şey evet. Güzel yaşlar olsun ona da. Hepimize de. Evet teşekkür abi. ederim. Eyvallah. Hemen soralım nasılsınız? Şükür. Çok iyiyiz. Sizden hemen yok. iyisiniz. Her şey yolunda. Konserler devam ediyor. yazla da başlıyor. Konserler devam ediyor. Yaz gelmiyor bir türlü. Hava evet. ısınmıyor. Isınsın diye bekliyoruz. Ee, artık şehir şehir gezmeye başlayacağız. Bizim işler biraz yazın açılıyor biliyorsunuz. Evet. Her şey yolunda diye. Çok şükür. Hemen hazırlığını soralım. Doğum günü bugün. Evet, Şüphiz doğum günü bugün. Ankara'da şu an aydınlık evler oyununda hı hı. Demet ablayla birlikte. Ee, belki biz de yarın kutlarız. Bir gün geç olsun, hiç olmasın. Yarın yine denk geliriz bir yerde. Romantikte bir paylaşım yaptınız bugün. Romantik miydi? <gülüyor> <gülüyor> o kadar cinayeli sordun ki Barış Biliyor musun? <laughs> <laughs> Romantikte. Ee, romantizm bizim göbek adımız. <laughs> ya e, her şey yolunda diyelim. Çok şükür ki evimiz de yerinde. Güzel yaşları olsun inşallah. Abi bir ısırık alıyorum. Abi, şeyim, <laughs> Zaten bir ısırık bir abi Zaten bir ısırık var. Zaten bir ısırık. Son ısırığı da bana bırak bırak. Tamam, tamam. Hediye hazır. Bir, bir, tabii bir hediyeleşmemiz oldu. Yani hediye aldım, haftaya da ben bir hediye bekliyorum. Çünkü benimki daha zor olduğu için ona göre hesap yaptım. Güzel bir şey alayım ki dedim bana da güzel bir şey gelsin. Bekliyorum. Hediyemi bekliyorum. Buradan söyleyeyim sizin aracılığınızla. Hediye verilmişken soralım. Ne aldınız? E, e, sembolik... <laughs> Tek taş. <laughs> evet. Soyadını şey değiştirmek yok. istediğiniz birisi var mı diyelim o zaman efendim? Henüz oralarda değiliz. <laughs> e, sembolik, tatlış bir aksesuar diyelim yani. Öyle bir şey. Ne olması i̇şte, gerekiyor? Nasıl, nasıl yani? yılan <gülüyor> yılan <gülüyor> sorular <laughs> ateşliyor oradan. Soyadının değişmesi için ne olması gerekiyor sizin için? Bir şey olması gerekmiyor. Bu zamanla, süreçle ilgili bir şey. İnşallah, umarım yol bizi oraya da götürür. Olur, niye olmasın? Hediyelere peki önem veriyor musunuz? Bazı ünlülerimiz milyonluk saatler takılar hediye ediyor ama... ...sizin bir, böyle takıntılarınız var mı? Ya da hediye alırken limitiniz oluyor mu? Ya hediyenin limiti şususundan ziyade işte bir emek var mı üstünde? Bir anlamı var mı? Bazen atıyorum işte ne bileyim... Ee, kalem alırsın. Kalemin de bir anlamı vardır. O kalemle bir kağıda bir satır bir şey yazarsın. Onun anlamı çok daha büyüktür. Bence hediye budur ya. Böyle çok gidip pahalı pahalı hediyeler bana biraz şey geliyor. Aklıma bir şey gelmedi. Parayı bastım oldum gibi geliyor. Ee, kıymeti, manevi değeri bence daha önemli yani. O kalemle sonsuzluğa da imza atılıyor Osman İnşallah bir gün. Vay be bütün paslar oraya gidiyor biliyor musun bugün? İnşallah. Kısmet olursa neden olmasın? Kaçıyorum. Kaç abi. Vallahi Teşekkür içeride... Yoğun tempoda devam Özür dilerim sizi beklettim Kusura bakmayın. Hiç önemli değil efendim. Yoğun tempoda da devam ediyorsunuz aslında. Eee evet. ufak tefekte ayrılıklar da oluyor bu yoğun tempoda. Evet. Sıkıntıya yol açıyor mu bunlar? Hiç açmıyor. Yani daha çok şey aslında Hazal o kadar yoğun çalışıyor ki şu an. Haftanın altı günü sette tek gün boşunda da işte tiyatro oyununa gidiyor. Arada ben şehir dışı yapıyorum geliyorum. Yo güzel oluyor daha güzel oluyor. Haberleşiyoruz ediyoruz işte. Derler yani şey özlemi tetikler Hı -hı. diye. Herhalde öyle oluyordur. Hiçbir sorun yaşamıyor. Çok şükür. Vakit ayırmamak sizin için bir problem de Hiç değil aslında. Hiçbir problem yok. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar daha da kıymetleniyor, daha güzel oluyor. <laughs> Beni utandırmayın artık. Hadi <laughs> Çok şükür. Çok Ayağınıza, Ayağınıza sağlık.